Guten Morgen bakkal. Guten Morgen ne lan? Bakkalcı, bana oradan şöyle tekerlek gibi 15 kilo bir kaşar peyniri ver ya. Buranın kaşarını özlemişim.
Bana da bir aynısından bir 50 gram versene ya.
Bakkal, bana oradan 15 kilo hakiki dana kangal sucuğu ver.
Burak, bana oradan bir 50 gram bir tavuk sucuğu kesiversene.
Yahya amca, hazine mi buldun sen yoksa?
Emekli maaşını çektim Burak.
Tavuktan sucuk olur mu hiç ya? Sizin bu Türkiye'deki ustalar niye dana etinden yapmıyor sucuğu?
Görmüyor musun, ben gramına zeytin peynir alıyorum buradan ya.
Yahyacığım, sen hesabını kitabını bilmiyorsan, maaşını dengeli harcayamıyorsan benim suçum ne? Al ben de emekliyim, ben de emekli maaşı alıyorum, kral gibi yaşıyorum.
Ya Erhan, kaç para alıyorsun sen emekli maaşı?
1500 euro alıyorum Yahyacığım.
Ben daha yeni gelen zamlardan 10 bin lira anca alıyorum ben.
Şuna bak ya, benim 10 katım para alıyorsun, daha şükretmiyorsunuz. Harcamanızı, hesabınızı, kitabınızı düzgün yapmazsanız böyle böyle olursunuz.